Yükselişin ve onurun çağı. Japonya'nın tarihi kan ve şerefle yazılmış bir destandır. Onlar sadece savaşçı değildi. Samuraylar, gücün ve disiplinin timsali olan Japonya'nın Bushi sınıfıydı. Ancak güç büyük klanlara bölünmüştü. Her klan bir aile, bir bayrak, bir bölge anlamına geliyordu. Onların hayat yolu, savaşçıların yolu olan Bushido kanunuydu. Tokugawa, Taira ve Minamoto gibi klanlar Japonya'yı yüzlerce yönetti. Askeri diktatörler olan şogunlar genellikle en güçlü klandan çıkardı. Sürekli rekabet ve mücadele onların yaşam tarzıydı. Tek amaçları neydi? Japonya'nın nihai yöneticisi olmak. Onur, sadakat ve korkusuzluk Bushido'nun temelini oluştururdu. Hayatları bu ilkelerle nefes alırdı. Samuray klanları artık yok. Ancak onların kadim ruhu ve Bushido mirası Japon kültürünün temelini oluşturmaya devam ediyor.